Bu kısımda Bediüzzaman'ın nefiste bir hasbihali ve nefse verdiği ders. Bunu ele alacağız. İ'lem, bil ki ya men itmaanne bid dünya ve sekene ileyha. Ey dünya ile mutmain olan ve onunla sükûnet bulan, bil ki. İnne meseleke kemeseli men. Senin misalin şuna benzer. Yetedahracu sakıtan min a'la gasr. Biri var, bir saraydan aşağı düşüyor. Yetedahracu zâlikel gasr fi seyl. O saray bir selde yuvarlanıyor. Yetesâgatu zâlike seyl min e'ali cebel. Bu sel dağın zirvelerinden aşağıya dökülüyor. Yetedahracu zâlikel cebel mütenazilen bizzelzele ile a'magıl ard. Dağ ise bir deprem ile arzın derinliklerine doğru yuvarlanıyor. Sondan başlayacak olursak bir deprem oluyor. Koca dağ arzın derinliklerine doğru yuvarlanıyor. Dağın zirvesinden aşağıya doğru bir sel iniyor ve bir saray var, o sele kapılmış ve bir kimse de o sarayın üzerinden düşüyor. Yani hayali fevkalade harekete geçiren bir manzara. Tabi bunların her birinin neye tekabül ettiği gelen kısımda görülecek. İz gasrul hayati yenhedim. Evet, hayat sarayı yıkılıyor. Ve tairul umr yemurru kelberk. Ömür kuşu şimşek gibi geçiyor. Evşeke en yubidake fi vekril gabr. Seni kabir yuvasına bırakması yakındır. Yani kuşun yumurtası olur ya, ömür kuşu da bizi kabire bırakacak. Ve seylüz zaman, zamanın seyli, sel gibi olan, hani zaman nehre de benzetilir. Sel daha süratli akar. Zamanın sel tarzındaki o akışı. Tesra'u devalibuhu bi derecetin, dolapları o derece akılları dehşete düşürecek bir şekilde süratle akıyor. Tüdhişül ukul, akılları dehşete düşürecek şekilde. Ve sefinetül art, dünya gemisi temurru merras sahab, bulutlar gibi geçip gidiyor. Femen kâne fi şimendifer, tren anlamında Fransızca bir kelime. Trende olan bir kimse yesra'u süraten şedide, süratle giden bir trende sümme mette yedehu fi vasatı tarik ve fi ani sürati, böyle yol ortasında ve süratli zamanda elini uzatıyor. İlâ ezahir zâti eşvâkin mufterise fi canibit tarik, yolun kenarında parçalayıcı dikenleri olan çiçekler var. Elini onlara uzatıyor. Halbuki tren süratle gitmekte.
Femezzagatil eşvaku yedehu, elbette o dikenler onun elini parçalayacak. Bu durumda olan birisi fela yelumenne illa nefseh, ancak kendine levmetsin, sadece ve sadece kendini kınasın. Fe izâ kâne hâzâ hâkezâ, yani durum böyle olunca felâ temuddenne ayneyke ve lâ yedeyke ilâ zahratid dünya. Öyleyse sen gözünü ve her iki elini dünya çiçeğine, dünyanın süsüne uzatma. Fe inne eşvâke âlâmil firak, çünkü ayrılık eleminin dikenleri tümezzigul gulub fi ânit telâgî, mülaki olduğunda elde ettiğinde kalbi yaralıyor, parçalıyor. Fekeyfe bi vaktil firak, hele bir de ayrılık vaktinde ne hale getirir? Artık sen kıyas et. Yani ayrılık dünyada hakikatlerden birisi. Evet, insan bir şeye kavuşuyor ve sonra ayrılıyor. Bu kalpte bir yara meydana getiriyor. Feya nefsiyel emmâra bis-sû'i. Ey kötülüğü isteyen nefsi emmarem. Ü'budi men şi'ti ve da'i men şi'ti. Sen dilediğine ibadet et ve dilediğini çağır. Ve emmâ ene, bana gelince, felâ a'budu illellezî fetarani, ben ancak şöyle olan zata ibadet ederim. O beni yarattı. Vaktedere alâ en sahhara li eşşems vel gamer vel ard ve şecer. Güneşi, ayı, dünyayı, ağacı bana musahhar kıldı. Ben ancak böyle olan bir zata ibadet ederim. Ve la estemiddu illa, ve şöyle olan dışında kimseden medet istemem. Mimmen hameleni fi tayyaretil umri es-sabih fi fedai muhitil kader. Kader okyanusunun fezasında yüzen ömür tayyaresine beni bindiren. Ve sahhara li el felek ed-dair et-tair beynen nücum ve seyyarat. Yıldızlar, gezegenler arasında tayaran eden, devreden feleği bana musahhar kılan. Ve erkebeni fi şimendiferiz zaman el merri kel berk fi uhdudil ard ve tahte cebelil hayat ila babil kabr fi tariqu ebedil abad. Arzın tünellerinde ve hayat dağının altında kabir kapısı yolundan ebedül abada doğru şimşek gibi geçen zaman trenine beni bindiren zattan medet isterim. Burada ibadet ve medet istemek.
Nefse bir ultimatom verdi. Ey nefis, sen dilediğine ibadet et, dilediğini çağır. Ama ben ancak güneş ve ayı bana musahhar kılan, arzı, ağacı emrime veren zata ibadet ederim. Bunu söyledi. Ve devamında da ancak şöyle şöyle yapan bir zattan medet beklerim. Yani kader muhitinin fezasında yüzen, ömür tayyaresine beni bindiren, ömrümüz bir uçak misali. Yıldızlar, gezegenler arasında tayaran eden ve devreden feleği bana musahhar kılan, zaman şümendiferine beni bindiren, ki zaman şümendiferi arzın tünellerinde şimşek gibi geçiyor ve hayat dağının altında yine gidiyor. Ta nereye kadar? Kabir kapısına kadar, ebedül abad kapısına kadar beni götürecek. Ancak böyle bir zattan ben medet beklerim. Ve ana gaidun bi iznihi ve tezkiratihi fi vagon hazel yevm el muttasıl tarafahu bi halakateyil ems vel gat. Şimdi ben dün ve yarın vagonlarının arasındaki bugünün vagonunda onun izni ve biletiyle oturuyorum. Yani bizim bugünümüz dün ve yarın arasında zamanın trenine bindirilmişiz ve şu an bugünün vagonundayız. Bu Allah'ın izniyle ve onun biletiyle. Ve la ed'u ve la estağithu illa men. Ben ancak şöyle bir zata dua eder ve ondan yardım beklerim. Yaktedir ala tevkifi çarhıl felek. Feleğin çarkını durdurabilsin. El muharrik zahiran li fulkil ard. Zahiren dünya gemisini hareket ettiren feleğin çarkını durdurmaya gücü yeten. Ve ala teskini hareketi zaman, zamanın hareketini teskine de gücü yeten. O da neyle? Bicem işşemsi vel gamer, güneş ve ayı cem ederek zamanın hareketini teskine muktedir olan. Yani şu an güneş, ay vazifelerini yapıyorlar ama gün gelecek artık bu ikisi derlenip toplanacak, vazifeleri bitmiş olacak ve böylece zamanın hareketi bitirilecek. Şu alemdeki günlerimiz bitecek. Ve ala tethbiti hâzihi dünyal mütegayyiratil mütedahriceti min şevahigil vücud fi amâgı evdiyetil fena ve zeval bi tebdilil art gayrel art. Vücut şahikalarından yuvarlanıp fena ve zevalin derin vadilerine doğru giden şu mütegayyir dünyaya Arzı başka bir arza tebdil ile sebat vermeye gücü yeten zata dua eder ve ondan yardım isterim. Yevme tubeddelül art gayrel art ayette geçer. Kıyamet koptuğunda artık arz başka bir arza tebdil olunur. İşte şu dünyadaki hayatımız şimşek gibi gelip geçiyor ve zamanın mahkumuyuz. Zaman bizi kabre kadar bırakıyor. Ölümlüyüz bu dünyada. Ama diğer alemde artık arz başka bir arz olacak ve orası fena yurdu değil, beka yurdu, darul huld olacak. İşte bütün bunları yapabilecek bir zata ben dua eder ve ondan yardım isterim. İz li amalun ve makasıd müteallika bi kulli şey. Çünkü benim her şeyle alakadar emellerim, maksatlarım var. Tebqa amali mültezigaten ala ma yemurru aleyhi zaman ve tezheb aleyhil ard ve tüfariguhud dünya. Zamanın uğradığı, arzın gittiği, dünyanın kendisinden ayrıldığı her şeyde emellerim takılıp kalıyor. Ve li alagatun ve lezzetun bi saadeti külli salih min ehli semavati vel ard. Gökte ve yerde bütün salih kimselerin saadetiyle alakam ve lezzetim var. Yani insan sadece kendini düşünmez. Sema ve arz ehlinin salihleriyle de onların saadetiyle, lezzetiyle alakası bulunur. Ve la a'budu illa men huve. Ben ancak şöyle bir zata dua ederim, ibadet ederim. Ve la a'budu illa men huve. Ben ancak şöyle bir zata ibadet ederim. Huve kema yesma'u edakka havacisi sırrı ve yuslihu li arakka amali kalbi ve muyulihi. Kezalike yaktediru ma'a zalike ala ma yetemennahu akli ve hayali min tahsil-i saadetil ebediyye li nev'il beşer bi ikametil kıyame ve taklibid dünya bil ahire. Uzunca bir cümle. Ben ancak ruhumun derinliklerindeki en gizli ve en ince sesleri işiten, kalbimin en ince meyillerine ve beklentilerine cevap verebilen, kıyameti koparıp dünyayı ahirete tebdil ile insanlığa ebedi saadet kapısı açan, böylece akıl ve hayalimin temennilerini gerçekleştirebilen zata ibadet ederim.
Yani ibadete layık olan kimdir? Bunları yapabilendir. Ruhumun derinliklerinde gizli, ince sesler var, talepleri var. Kalbimin içinde çok meyiller, beklentiler var. Bunlar neyle gerçekleşecek? İşte bir zat kıyameti koparacak, dünyaya, ahirete tebdil edecek ve insanlara ebedi saadet kapısını açacak ve böylece şu dünyada tatmin olmayan insanın aklının, kalbinin, hayalinin meyilleri, temennileri bu şekilde gerçekleşecek. فَيَصِلُ يَدُهُ اِلَى الذَّرَّ وَاِلَى الشَّمْسِ. Onun eli hem zerreye hem güneşe erişir. Yani Allah en küçük şeye de hakim, en büyük şeye de. فَلَا تَتَصَاغَرُ الذَّرَّةُ مُخْتَفِيَةً عَنْ تَصَرُّفِهِ. Bir zerre gizlenip onun tasarrufundan kaçamaz. وَلَا يَتَكَبَّرُ كِبَرُ الشَّمْسِ عَلَى kudretihi. Güneş büyüklüğüne güvenip onun kudretine nazlanamaz. İz huvellezî izâ araftehu. O öyle bir zattır ki onu bildiğinde ingalebet lekel âlâmu lezâiz, elemler senin için lezzetlere inkılap eder, dönüşür. Ve bidûnihi tunticu el ulumu evhâme. Ama onu tanımazsan ilimler evham olur. Vel hikem eskâme, hikmetler illetleri netice verir. Bel hiye hiye, hatta ta kendileri olur. Yani hikmet illetin ta kendisi olur. İlim evhamın ta kendisi olur. Ya mesela mikroplarla ilgili bilim. Mikropları inceleyen birisi her tarafın mikroorganizmalarla dolu olduğunu diğer insanlara göre daha iyi görüyor. Elini defalarca güzel bir şekilde de yıkasa burada mikroorganizmalar var mı? Var. Bunları Allah'ın askeri olarak gördüğünde vehimden kurtulur. Ama bunları müstakil bile birer varlık, kendi başına buyruk birer varlık olarak görürse bunlar beni hasta edebilir der. Bunlar dünyayı şöyle kasıp kavurabilir der. O zaman öğrendiği ilim evhama dönüşür. Veya makro alem, yukarı alem, o alemdeki yıldızların durumunu öğrendiğinde biz de az çok bir şeyler biliyoruz ama astronomideki bir akademisyen bize göre çok daha fazlasıyla bunları bilir. O kadar büyük cirimler, o kadar süratli hareketleri var. Bazen birbiri içinden geçmeleri var sistemlerin. Bunları bilen bir kimse dehşete kapılır. Ama bunları ilahi bir manevra olarak gördüğünde ne kadar bundan keyif alır. Hani bazen meydanlarda, resmi geçitlerde falan yapılıyor ya, Böyle birbirinin içinden geçiyorlar. Çok güzel manzaralar orada meydana geliyor. Bunun provasını defalarca yapıyorlar. Bununla ilgili nice çalışmalar yapılıyor. Alem de bunun gibi. Alemde her şey ilahi emirlere göre hareket etmekte. Başıboş bir hareket değil. Naam ve biduni nurihi tebkil vücudatu leke i'damen. Evet, onun nuru olmazsa vücutlar ademlere, vel envar zulümat, nurlar zulmetlere, vel ahya emvaten, canlılar ölülere, vel lezaiz alamen, lezzetler ise elemlere ve âthâmen ve günahlara inkılap eder. Ve yasirul eviddâ'u belil eşyâ'u a'dâen. O zaman dostlar, hatta her şey düşman olur. Ve mel beka bidunihi illa belâe. Evet, onun nuru olmazsa beka bela olur. Vel kemal heba, kemal heba olur. Vel umru heva, ömür heva olur. Vel hayatu azab, hayat azab olur. Vel aklu ikab, akıl ikab olur. Ve tebkil amalu alamen, emeller elemlere, ızdıraplara inkılap eder. Men kâne lillahi teala kâne lehu kullu şey. Allah'a intisap edenin her şey lehinde olur. Ve men lem yekun lehu kâne aleyhi kullu şey. Ona intisap etmeyenin ise her şey aleyhinde olur. Vel kevnu lehu biterkil külli lehu vel iz'an bi ennel külle maluhu. Ona intisap ise her şeyi ona bırakmak ve her şeyin onun malı olduğunu kat'i bilmekle olur. Ve huvellezî, işte bu işleri yapan Allah öyle bir zattır ki fatarake bi suretin ehatat bike devairu mütedahile minel hacat. O Allah iç içe ihtiyaç daireleriyle muhat bir şekilde seni yarattı. Yani senin dalga dalga farklı farklı alanlarda ihtiyaçların var. Ve cehhezeke fi asgariha elleti nısfu kutriha meddu yedike biktidarın ve ihtiyar. Yarıçapı elinin uzanabileceği bir mesafe olan en küçük dairede seni iktidar ve irade ile donattı. Ve cehhezeke fil bevâki elleti vüsiat ba'duha kema beynel ezel vel ebed vel ferş vel arş bid-duai fakat. Bir kısmının vüs'ati ezel ve ebedi, arş ve ferşi içine alan diğer dairelerde ise seni sadece dua ile teçhiz etti.
Yani şöyle, insanın farklı farklı ihtiyaç daireleri var. Bunların bir kısmı iktidarımız ve ihtiyarımız dahilinde elimiz oralara erişebiliyor. Yani diyelim buramıza bir şey kondu, şöyle yaptık ve diyelim elimiz onu düzeltmeye yetti. Bu şekilde iktidarımız, ihtiyarımız dahilinde olanlar var. Ama geri kalanların ise ta ezel ve ebed, ferş ve arşı içine alan durumlar var. Oralarla ilgili ihtiyaçlarımız var. Oralarda yapabileceğimiz de sadece dua. Ya mesela biz kış içinde baharı getirebilir miyiz? Getiremeyiz. Bu noktada iktidar ve ihtiyarımız yok. Bebeklikten itibaren ihtiyarlığa doğru insan program çerçevesinde tabiri caizse kaderin belirlediği bir program çerçevesinde gidiyor. Gençlik döneminde buna dur diyebilir miyiz? Hep böyle kal diyebilir miyiz? Yok. Gücümüz ona yetmez. Daha bunun gibi nice isteklerimiz, taleplerimiz var. Elimiz bunlara erişmiyor ama dua ederiz. Ve fit tenzil, tenzilde Kur'an'da şöyle bildirilmiştir. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. De ki duanız olmazsa Rabbim size ne diye değer versin. Ya demek dua insana en büyük değeri kazandıran durumlardan birisi. Fessabiyyu, nasıl ki bir çocuk yunadi ebeveyhi, anne babasına nida eder. Fîmâ la yasılı yeduhu ileyhi, elinin ulaşmadığı şeyde anne babasına seslenir. Fel abdu, kul da yed'u rabbehu, Rabbine dua eder. Fîmâ aceze anhu, aciz kaldığı şeylerde Allah'a, Rabbine dua eder. Görüldüğü gibi Bediüzzaman gerçekten nefsiyle müthiş bir konuşma yapıyor ve nefsini ikna edecek şekilde bu hakikatleri bildiriyor. Biz de bu manaları tefekkür edip nefse kabul ettirebiliriz ve o zaman şu imtihanda daha başarılı olur. Hem de istikametli bir şekilde yolumuza devam ederiz.